Hey hey, burası BK. Burayı yapan şey başkentleri olan dört ülke. Ben İngiltere, başkentim Londra. Lütfen bunu benim için unutma. Ayrıca Londra Birleşik Krallığın başkenti. Evet, BK'nin açılımı Birleşik Krallık, harika değil mi? Londra'nın gözü ve Big Ben'i içeriyorum. Ayrıca İngilizce benim resmi dilim, gidiyorum. Ben Kuzey İrlanda, başkentimin adıysa Belfast. Normal olan İrlanda'ya dokunurum. Ben bu Birleşmiş Devletler'in batı yönündeyim. Ayrıca BK'nin en küçük ülkesiyim. Ben İskoçya, başkentim Edinburgh. Benim İngiltere ile sınırım var, görüyorsunuz. Büyük Britanya'nın üçte birini oluştururum ama bu ada Kuzey İrlanda'yı içermez. İskoçya konuşuyorum. Şimdi son ülkeye geçelim, ben sana kızmıyorum. Ben Galler, başkentim Cardiff, ben de bir ülkeyim burada ve kalelerim çok sevilir. Galce ve İngilizce konuşuyorum. Şimdi iki kez koruyu tekrar ediyoruz. Hey hey, burası BK. Burası başkentleri olan dört ülke. Hey hey, burası BK. Burası başkentleri olan dört ülke.